Üretim tarımla başlar. Ve üretimin aslı, esası tarımdır. Üreten, tarımla geçinerek üreten insan emekçidir. Marksçılık tarımı tanımadığından, çok gelişmiş sanayi ülkelerinde ortaya çıktığından hep fabrika işçiliğine dayatmıştır. Asıl emekçilik toprakla uğraşmakla ortaya çıkar. Sabahın köründen gece yarısına değin toprağı işleyen ve topraktan çıkanla yaşayan insanlar emekçidirler. Öbürünün emeği çok kısıtlıdır. Makine başında duruyorsun. Hadi Marx zamanında tabii daha çok zorluydu fabrika üretimi. Günümüzde artık bir şey yok.
O zaman insan devredeydi, yine işin içindeydi. Şimdi robotlar her şeyi yapıyor sağ olsun.
Günümüzde tarımın dışında kime emekçi diyebiliriz? Maden işçisine diyebiliriz. Çok yakından tanıdığım bir olaydır. Zonguldak'tan bildiğim bir şeydir. O hakikaten muazzam bir emekçiliktir. Maden işçiliği.
Toprağın altına.
Toprağın altında el işidir. Emekte el işi vardır. Bazı Marksçı şairlerin dediği göz nuru el emeği vardır işin içinde. Ve o bahusus toprakta kendini gösterir. Toprak insanının çabalarında görüyoruz. Sadece toprağı işleyerek değil. Halı dokuyor, kilim dokuyor, elbisesini imal ediyor. Bunlarda da hep emek söz konusudur. Göz nuru vardır. Dinler öncelik ve özellikle vahdet vahiy dinleri, işte İbrahim'in dinleri dediğimiz olaylar emekçiliğe dayanırlar. Bu da hep gözden uzak tutulan yahut da kaçırılan bir olaydır. Adlarını tek tek saymayayım ama Marksçılığın başında gelenlerin kitaplarını açın. Onların orada dedikleri Kitab-ı Mukaddeslerde, Kur'an'da ve öteki şeylerde vardır.
Kutsal metinlerde. Evet.
Zengin adamın cennete girmesi devenin iğne deliğinden geçmesinden zordur diyor Hazreti İsa, bir İslam peygamberi. Alın teriyle sulanmamış hamurdan pişmiş ekmek boğazına düğümlensin diyor. Bedduaya bak.
Alın teriyle sulanmamış hamurdan pişmiş ekmek boğazında kalsın diyor. Müthiş bir. Neyse, <clears throat> hayatın merkezine, temeline çekilen şu durumda tarımla ortaya çıkan değerdir. Ve insan oradan elde ettiği değerle kendini tanıyor ve tanımlıyor. Sanayi işçiliğiyle binlerce yıl sonra sanayi işçiliğiyle kendine yabancılaşıyor.
Çok enteresan bir nokta hocam. Bir daha tekrar eder miyiz lütfen?
İnsan tarımla geçinirken tarımdan elde ettiği ürünle kendini tanıyor, tanıtıyor ve tanımlıyor. Bunun tersi binlerce yıl sonra sanayi devrimi tahakkuk ettikten sonra da kendine yabancılaşıyor.